Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminde çıkan isyanlar konusunu işleyeceğiz. İsyanlar bizim için önemli çünkü merkezi otoriteyi sarsacağı zamanlarda vuku bulacaktır zaman zaman. Şimdi iç isyanlar biliyorsunuz bir iç isyan bir de dış isyan olmak üzere ikiye ayrılıyor. İç isyan dediğimiz şey Osmanlı Devleti'nin içerisinde halkı tarafından veya ordusu tarafından çıkarılan isyanlar demektir. İç isyanlar birincisi merkezde çıkan, yani padişahın bulunduğu payitahtta İstanbul'da çıkan isyanlar olacak. Bir diğeri ise arkadaşlar Taşra'da, yani Anadolu'da çıkan Celali isyanları olacak. Merkezde çıkan isyanlar, yani ordunun çıkardığı isyanlar biliyorsunuz ki ikinci Osman'ın öldürülmesine kadar işi bayağı büyüterek ileri seviyeye getirecek. Celali isyanları ise arkadaşlar halktan çok fazla katılım alacak, çok fazla büyüyecek fakat sonucunda e, sert bir şekilde bastırılacak. Şimdi iç isyanların çıkmasının iki tane temel sebebi vardır arkadaşlar. Birincisi merkezi otoritenin zayıflaması, bir diğeri ise ekonominin bozulmasıdır. Şimdi merkezi otoritenin zayıflaması derken neleri biz bunun içerisine alabiliriz? Bir arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'nın bozulmasını bunun içerisine alabiliriz. Neden? Çünkü hatırlarsanız Yeniçeri Ocağı'nı artık e, eli silah tutmayı bilmeyenler kabul edilmişti. Sürekli böyle saray soytarısı denilebilecek kişiler alınmıştı ve bu ocak artık farklı bir anlayışa doğru gitmekteydi. Önceden ocak devlet içindir anlayışı hakimken artık bu dönemde, yani on yedinci yüzyılda devlet ocak içindir anlayışına geçilmiştir. Yani Yeniçeriler bu şekilde olayı böyle görmektedirler. Bir diğeri ise arkadaşlar yönetimde saray adamlarının ve valide sultanlarının etkili olması yine merkezi otoritenin zayıflamasıyla alakalı bir şeydir. Valide sultanlar kendi oğullarını, kendi şehzadelerini tahta geçirmek için bir takım saray adamlarına rüşvetse verecekler, iltimasta da bulunacaklar. Bir diğeri ise veraset sistemindeki değişiklikler, yani ekber ve erşet sistemi. Şimdi arkadaşlar bu, bu olayı, sistemi ilk defa duyuyoruz. Ekber ve erşet demek Osmanlı hanedanındaki en büyük ve aklı selim kişinin tahta geçmesi demektir. İşte tüm bu sebepler merkezi otoritenin zayıflamasına sebep olacak. Bu da iç isyanların çıkmasına neden olacak. Biliyorsunuz Hotin seferine gittiğinde genç Osman Hotin Kalesi'ndeki isteksizliklerinden ve disiplinsizliklerinden dolayı Yeniçeri ordusunu kaldırmayı düşünecekti. Ancak Yeniçeriler öyle ileri gidecek, öyle ileri gideceklerdi ki ikinci Osman'ı kendileri öldürecekti intikam almak için. Peki ekonominin bozulmasında neler göreceğiz? Onlara bir bakalım. Arkadaşlar ekonomi niye bozulur? Para yoksa ekonomi bozulur. Doğru mu? Doğru. Savaşların uzun sürmesi ve masrafların artması ekonomimizi bozuyor ve iç isyanların çıkmasına sebep oluyor. Şimdi savaşların uzun sürmesi derken hatırlayın biz Kutsal İttifak Savaşları yaptık çok uzun süre. Girit'i kuşattık çok uzun süre. E masraflar artıyor mu? Artıyor. Ne kadar uzun savaşta kalırsan o kadar harcadığın malzemeden tutun da yediğin yemeğe kadar, çadıra kadar, askere verdiğin paraya kadar artar. Bu da dolayısıyla iç isyanların çıkmasına sebep olur. Bir diğer sebebi arkadaşlar ordunun bozulması. Bu dönemde ayarı düşük akçe ile orduya ödeme yapılıyor. Ordudaki askerler de arkadaşlar bu e, ayarı düşük akçeleri kabul etmemeye ve daha fazla para istemeye başlayacaklar ve bu sebeple de iç isyanlar çıkacak. Ayrıca e, her padişah değişikliğinde Osmanlı Devleti'nde orduya cülus bahşişi verilirmiş. E, ordu bunu bildiği için sürekli padişah değiştirmeye çalışacak ki kendisi cülus bahşişini alabilsin. Bir diğer sebebi arkadaşlar tımar sisteminin bozulması olacak. Biliyorsunuz tımar demek devlete ait toprakların ekilip biçilebilmesi amacıyla bir süreliğine çiftçiye verilmesi demekti. Çiftçi burayı eker biçer, buradan e, çıkan para ile paranın bir kısmından kendi maaşını karşılar, bir kısmı ile de tımarlı sipahi dediğimiz atlı askerin maaşını öderdi. Hatırlıyoruz değil mi? Bu tımarlı sipahiler hatta barış zamanında toprakta çiftçi olarak çalışır ve bölgenin güvenliğini sağlar. Savaş zamanında ise orduya katılırdı. Ancak bu tımar sistemi gitgide on yedinci yüzyılda bozulmaya başlıyor. Yani tımar sisteminin belirli kuralları vardır. Mesela üç yıl toprağa verilen çiftçi boş bırakamaz. E adam bir yıl ekiyor, ikinci yıl ekmiyor. İşte bir yıl ektiğinden fazlaca maaş alıyor devletin haberi olmadan. Sonraki yıl ektiğinden askerlerin maaşını ödemiyor gibi sorunlar tımar sisteminin bozulmasına sebep olacak. Bir diğer sorunsa arkadaşlar tarımsal üretimin azalması olacak. Ne demek istiyorum? E adamlar artık köyden kente göç etmeye başlamışlar. Tarım kalır mı köyde halk yoksa, nüfus yoksa? Kalmaz. E tarımsal üretim de azalmaz mı böylelikle? Azalır. Önceden yüz haneli bir köy varsa artık hane sayısı yirmi beşe düşmüş. E yüz haneli bir köyde domates mi fazla çıkar? yirmi beş haneli bir köyde domates mi fazla çıkar?
Tabii ki yüz haneli köyde değil mi? Bu sebeple tarımsal üretim azalıyor ve böylelikle ekonomi bozulunca bu da iç isyanların çıkmasını tetikliyor. Bir diğer sebebi arkadaşlar halktan ağır vergiler alınması. Bu dönemde göreceğiniz bir takım vergiler var. Biz onu Osmanlı Devleti'nin e, sistemlerinde kültür ve medeniyet kısmında yönetiminde işlemiştik arkadaşlar. İşte avarız vergisi gibi, öşür vergisi gibi bir takım vergiler artık çok fazla halkın omuzlarına yükleniyor ve halk ağır vergiler sonucunda e, iç isyanların başlamasına sebep oluyor. Bu isyanlar arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni çok fazla yıpratıyor. Yani göründüğünden daha da fazla yıpratmasına sebep oluyor ve iç isyanlar e, çok sert bir şekilde bastırılıyor. Hatta iç isyanlarda özellikle Celali isyanlarının bastırılmasında arkadaşlar Kuyucu Murat Paşa diye bir paşa var. Kendisi dördüncü Murat'ın sadrazamıdır. E, halkı yani bu Celali isyanlarına katılanları özellikle kuyulara gömdüğü için e, bu ünvanın verildiği söylene geliyor. Bu sebeple iç isyanlar özellikle padişahların otoritesinin sarsılmaması amacıyla padişahlar tarafından önemli sadrazamlara ve önemli yöneticilere bastırtılıyor ve böylelikle isyanların önüne geçilmeye çalışılıyor. Fakat isyanlar hem on sekizinci yüzyılda hem de on dokuzuncu yüzyılda ilerleyerek devam edecek arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyıldaki ıslahatçılarını göreceğiz ve nasıl ıslahatlar yaptıklarını hep birlikte inceleyeceğiz.